Değerli kardeşlerim, üçüncü ayetle devam edelim. Bu hikmet dolu, tertemiz. Tertemiz demek ne demek? Elimizi yüzümüzü çok yıkamak falan demek olmuyor. Yürek temizliği, samimiyet temizliği, irade temizliği, yani bakış temizliği. Bunu insan kendisi hisseder mi? Kendisine insan hep temizdir. Hiç kendisine ben kirliyim diyeni duydunuz mu? İşte kendisine kirli diyecek ki temiz şeyi arasın. Kendisine kirli diyen insan temizi arar çünkü kirden, pislikten nefret etmiştir. Nefret etmiştir. Niye? Pisliği tanımıştır. Üzerinde olan pisliği tanımıştır. Nefsinde olan mikropları tanımıştır. İşte temiz bu temiz yola giriş bu demek oluyor. Üçüncü ayet. O sayfalarda, yani Kur'an'ın sayfasında ve bu anlatılan sayfalarda en doğru hükümler vardır diyor. Bizler neye doğru diyoruz? Doğruyla en doğru hükümler vardır. Neye doğru diyorsun değerli kardeşim? Sen neye? Kur'an'a doğru diyorsun, içinden çalıyorsun işine geleni. Yanlış yapıyorsun. İçinden işine gelen alıyorsun. İşte doğruya, doğruya, doğru sayfaya uzanan kirli eller. Doğru anlayacaksın. Önce kendini düzelteceksin. Ben kirliyim demeyi bileceksin. İşte temiz olmanın ilk adımı budur. Ya Rabbi ben temiz değilim. Ben kendimi kınıyorum. Ben nefsimi kınıyorum. Temiz olmadım, olamadım, olamıyorum diyeceksin. Sen Yusuf'tan yüce misin? Yusuf öyle söylemişti. Ya Rabbi ben bunu terbiye edemedim. Ama sen de başlıyorsun ki ben maneviyat sultanıyım. Benim ilmin padişahıyım. Öyle bir felsefe yok. Bu tamamen tersine. Çünkü kirli el temiz sayfaya ulaşamaz. Elinde olur ama anlayamaz, ulaşamaz dediğimiz o. Evet, doğru hükümler var ama kirli el o doğru hükmü kendisine göre yontar. Nefsine göre. Çünkü nefsi de mikrop. Nefsinde on dokuz terörist demiştik da. Her insan nefsinde var. on dokuz terörist. Dağlarda terörist aramaya gerek yok. Nefsinde ara teröristi. Ki sorun çözesin. Doğru hükümler. Ne işimize geliyor? O mu doğru hüküm oluyor? Adalet. Hangisi adalet? İşine geldiği gibi adalet. Anlatmıştım hakimin birini. Sinirlenmiş adam içeri atmış. Adam hakkını hakkını savunacak. Sen niye sinirlenip içeri atıyorsun? E adam kirli. Kirli bir nefis. Mikrop bir nefis. İşte böyle karar alır. Doğru hükümler veremez. Hüküm deyince nelere göre hüküm vereceğiz? İnsanların yaşantısında ne acayip Ve kitaplara sığmayan yaşantılar var. Hangisine, nasıl, ne şekilde karar vereceksin, hüküm vereceksin? Bir politikacı doğru yapabilir mi? Hayır. Oradan inmemek için elinden gelen her sahtekarlığı yapar. Her yanlışı yapar. Bir belediye başkanı, bir yani makam sahibi, bir alim, o da makam sahibidir. Bir diyanet başkanı doğru yapabilir mi? Yapamaz. Çünkü kendisini doğrultamamıştır. Kendi doğru değildir. Önce kendisini doğrultu, eyvah! Ben kendimi doğrultmadan doğru şeylere bakmaya çalışıyorum. Anlayamamışım diyemiyor. Çünkü kendisindeki mikropları görmüyor. Nefsindeki teröristleri göremiyor. Allah söylüyor bunu. Doğru hükümler, doğru hükümleri nasıl uygular? Arabistan'da, Arap ülkelerinde adam keserler devam. Ya bizim Türkiye'de falan bu kadar, belki başka ülkelerde bu kadar tavuk kesilmez. Ne oldu? Bu kız çocuğuyla bu genç oğlan oynadı düğünde. Kesin. Recmedin. İran, Irak, Suriye hep aynı. Niye bu peki bu fitne? Demek ki temiz değiller. Kur'an'dan doğru sayfalara doğru bakamamışlar. Bakan doğru olacak. Bakan temiz olacak. Okuyan temiz olacak. Ki anlasın, doğru hükümleri kendisine nakşetsin. Önce ben doğrulacağım diyecek. Herkes kendisini doğru kabul ediyor. Doğru hüküm verebilir mi? Doğrulmayan insan. Doğrulmak için ben biliyorum diyen adam doğrulamaz, kusura bakmayalım. Bir numarada sahtekardır. Her sahtekarlığını da hodri meydandan açarım. Ben biliyorum diyen adam ister alim, ister devlet adam, her kim olursa olsun bir numaralı sahtekardır. Ben bilmiyorum, Rabbim öğretsin derse işte o adam doğrulma yoluna girmiştir. Bu kadar basit. Kur'an böyle açıklanır. Kur'an böyle anlaşılır. Önce kendimize söyleyeceğiz. Ben de sahtekar olabilirim. Ben biliyorum diyorsam. Ben de adaletsiz olabilirim. Ben biliyorum diyorsam. Ama herkes de bunun aksine söylüyor. Kur'an biliyor diyor. Al o zaman. Alman gerekiyor. Alamıyorum diyorsun. Temiz değilsin. Temiz değilsin ki alabilesin. Önce temizle. Yani ben bilmiyorum. Rabbim bana öğretti. Öğretici Rab. Gönderdiği elçi elçi. Ben biliyorum. Elçiye gerek yok o zaman. Elçi niye gelmiş? İki kitap da elinde. İşte kitap ehli daha sonra da müşrik olur.
Dördüncü ayet. Kitap ehli ancak kendilerine apaçık delil geldikten sonra kör değil, anlıyor. Kitap ehli. Kör değil, anlıyor. Kitap ehli ancak kendilerine apaçık delil. Peki apaçık delili görüyor musunuz bugün? Yani görme yeteneğiniz, kabiliyeti ne derece? Apaçık delil geldikten sonra tarikatlaştılar, ayrılığa düştüler. Kimi şeriatçıyım diyor, kimi bizim diyanetçiyim diyor, kimi tarikatçıyım diyor, kimi bizim Şeyh Sultan diyor, öbürü maneviyat sultanı diyor, öbürü kalp göz açık. Böyle bir din yok. Ayrılığa düştüler diyor. Ayrılığa düştüysen yandın. Müşrik olmuşsun, yandın. Çünkü bunun aksine elçi bunun aksine söyler. Onu da kabul etmiyorsan yandın, müşrik olmuşsun. Tarikat şeyhleri bugün müşrik dersem tam isabet on ikidir. Din, diyanet alimleri müşriktir. Birçoğu kitap ehlidir, sonuçta müşrik olacaklardır. Yani dinsizdir, elinde kitap olan dinsizdir. Değerli kardeşlerim, bu ayet deyince ne anlıyorsunuz? Bunların birçoğu benim bile işime gelmiyor ama bilmiyorum ya Rabbi doğrusunu bana anlat diyorum. Temiz sayfadan temiz düşünceyle temiz şeyler alınır. Yoksa insanın nefsindeki teröristlerin hiçbir tanesini bırakmaz. Bu doğru sayfadan on dokuz terörist. Dalları budakları çok, belki üç yüz tane olmuştur. Bu teröristler, nefsimizdeki teröristler doğru sayfalardan doğru kelimeleri alıp o nefis denilen yere oturmuşlar ya, şeytan cennetten kovdurdu ya, o on dokuz plakayı da çiviledi, perçinledi ya, bırakmaz o teröristler oraya doğru kelimenin girmesi. Samimi olanlar, ben gerçekten kendimi tanıdım, bildim, nefsimde hiçbir doğruluk yok diyebilen insan adım atmıştır. Ya Rabbi, bunun sonunda şunu söyler. Ben bilmiyorum, bana öğret der. Ben biliyorum diyen adam her gün zarardadır. Her gün nefsindeki teröristi çoğaltmaktadır. Bu kadar basit.